Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar bugün Enes'in bir ay boyunca biriktirdiği kutuları açacağız.
50 tane kutu var arkadaşlar.
Dayanamadık artık, açacağız.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Yani.
İlla ki bir karakter çıkmalı arkadaşlar. Çünkü şöyle size oranı göstereceğim. 12.56 efsanevi, 0.26 12 gizemli, yıldız güçleri falan çıkacak Enes'in hesabı bayağı maxlanmaya yakın olacak. Tabi daha karakterler max değil.
Ama arkadaşlar önden önce en çok istediğimiz karakter Mortis ve Amber istiyorum ben.
Arkadaşlar bunu ve bunu istiyoruz.
Mert, karakter çıkarma taktiğini deneyek mi?
Arkadaşlar o zaman şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi buradan arkadaşlar. Bunlar uydurulmuş sanıyorum. Amber, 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 Amber. Mortis, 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 Amber, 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 Mortis, Mortis, Mortis. Evet arkadaşlar, bence yavaştan açmaya başlayalım büyük kutulardan.
Ben açmaya başlayayım.
Bir ben bir sen aç.
Tamam.
Şöyle başlayalım. Hızlı hızlı.
Haydi.
Şöyle devam. Acaba kimde karakter çıkacak merak ediyorum. Mega kutudan 6 mı? Yok. Daha değil. Mega kutudan 6 mı?
Haydi 6.
5.
Yazıklar olsun.
Arkadaşlar yazıklar olsun. Neyse, oyun karakter vermemekte ısrar ediyor. Hadi Enes, hadi Enes.
Yani vermeli ama.
Büyük kutudan 100 yazsa yine bir şey verecek ama yazmıyor da.
Hadi 46'nın altında ver.
Şöyle.
Haydi Mert, demek 6 yazdı.
Oha.
6 yazdı.
Hayır be.
Neyse. En azından bir daha aksesuar çıkmayacak. Göstereyim.
Arkadaşlar şöyle oran şuradan gösterelim. Arkadaşlar efsane oran 13.34.
Aksesuar.
Aksesuar oranı gitti.
Oo.
Neyse devam et Enes.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Bence artık mega kutuları ben açayım.
Aynen. Mega kutuları Mert açacak arkadaşlar. Ben büyük kutuları açacağım.
44 yazdı ama neyse. Şöyle bakalım.
Haydi bismillah. 6 yazdı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Enes. Umarım işine yarayacak bir şey verir.
Sandy, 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 Sandy verdi. Sandy. Sandy verdi.
Ne oluyor AMK?
Oğlum Sandy verdi ya. Lan ben Sandy istemiyordum ki.
Çıkardım.
Oğlum Mert. Mega kutuları sen aç. Oğlum dur bir dakika, ben oranı merak ediyorum.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa efsanevi çıkardığıma bu kadar sevindim. Oran düştü ama gizemli oran hayvan gibi arttı. Ben şöyle açayım ben.
Aynen.
Oo.
Abi Sandy çıktı. Travestiye döndük. Mert bunu da sen aç bence. Tamam.
Ay.
Zaten Sandy verdin oyun.
Sen
Abi Sandy çıktı ya.
Amber istiyorduk, sen de verdi ya. Ama oyun senden bir de Mortis istiyoruz.
Evet ben Mortis istiyorum. Mortis alayım, trick shot atacağım. Mert Mega kutuyu sen aç.
Devam Enes, devam. Tamam. Oğlum sen de çıktı hala. Kaldık böyle ha.
Aynen. Bir şey diyeyim mi? Bana bayağı bir de katlayıcı da çıkacak ha.
Aynen bayağı katlayıcı ne oldu? 5 yazıyor tabi sen de çıkınca doğal olarak.
Yani. <laughs>
Bu mega kutuyu da ben açıyorum. Sen mi açacaksın?
Ya da ben açayım haydi.
Hadi aç bu sefer.
Ben bir daha açmayayım ya.
Yes.
30.
Yıldız gücü zaten. Artık karakter vermez muhtemelen.
Valla ben Mortis isterim.
Şöyle son mega kutuyu da ben açtım. 5 yazdı.
Mert bir tane daha mega kutumuz var, unutma.
Hani.
Kupa yolundan.
Evet arkadaşlar şimdi Enes bunu sen aç. 44 hadi olmadı ya. Hadi bismillah.
Haydi 6 yaz.
334 altın verdi ya.
Neyse. Dur kaç 6?
Arkadaşlar 4600 altın oldu.
Oha.
Oran kaç oldu? Oran yine geri yükselttik arkadaşlar. Şimdi birer birer açalım.
Yeter.
Hadi oyun. Bizi yarı yolda bırakma. Enes'e bir Mortis.
Haydi bir Mortis'ini alırım Supercell.
Oğlum sen de çıkardık şu an burada. Hiç duygusuz duygusuz hareket ediyoruz. Üçüncü efsanevin oldu.
O da doğru.
Arkadaşlar aha ben yine şey koyun full.
<laughs> Aha. Mekanik kaçışı açtık.
Devam. Supercell ne olur son şu kutulardan bir karakter ver.
Mortis istiyorum Supercell.
106 altın verip duruyor. 100 verse tamamdır. Yalnız çoğu karakter maxlanacak ha.
Aynen. Çoğu karakter değil. Neredeyse tüm karakterler. Haydi. Haydi Supercell.
Hadi.
Alırım bir Mortis'ini.
Hadi. Son kutu aynı anda açak hadi.
Son kutu.
Tamam bastık bastık bastık.
Bir şey vermedi.
Bir şey vermedi.
Ama olsun Sandy verdi.
Ama sen arttır şunu, arttır şunu.
5 seviyeye çıkardık.
Oğlum. Sen video kapak fotoğrafı bence çok güzel duracak.
Aynen.
Laz gibi yapacağız. Bu arada ne oğlum yıldız gücü aksesuar kalmadı. Efsane oranı neredeyse geri 1000'e çıktı. Ama sen de çıktı. <laughs> Sen yok.
O da doğru. Sen ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben karakter çıksaydı eğer.
Fotoğraf
Yo Mert, Leon daha güzel duruyordu.
şu anlık kalsın kalsın.
O da doğru ama. Neyse.
Bir de Rico'nun şeyi çıktı.
Aynen. Bence süper zıpır kullanak.
Aynen. Süper Zıpır zaten seçili. Ben bir şeye bakıyorum. Video daha 6 dakika olmuş. 10 dakikaya sığdıralım, bir Sandy'yle maçlar atak.
Evet.
İlk ben atayım Enes.
Evet. Oğlum. Arkadaşlar yanlışlıkla telefon kapandı.
İnanamıyorum hala ya. Hala inanamıyorum Sandy çıkardığıma. Arkadaşlar Enes'in mutlu oldum. Enes'e de borcumu ödeyeyim. Enes bana 2 tane gizemli çıkartmıştı. Ben de ona bir efsanevi çıkardım.
Keşke Amber çıkarsaydım. Ama sen de iyi yani, idare eder.
Oğlum.
Arkadaşlar Sandy al, Sandy 500'e çıkar. Yazlar bir şey diyeyim mi? Biz iyi ki de bu videoyu çektik ha.
Efendim.
Sen bir de bunu bir sonraki sezona atmayı istiyorum lan.
Ay. Ama ben çekelim dedim şimdi.
O da doğru.
Oğlum sen de aşırı iyi ya.
En bak menzili, bak ulti menzili en geniş olan karakter sende. Bunu biliyor muydun?
Şöyle bir ulti basalım. Balle yürek miydin kardeş? Gel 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 gel. Tek yedi ya. Uyuyalım. Evet arkadaşlar. 1790 mı? 1800 katlayıcı yapmışsın. Arkadaşlar şimdi karakterlerini yükseltelim mi Colette'i de?
Yükseltek.
Arkadaşlar Colette'imiz de 9 seviye oldu şimdi. Zaten benim hesap ön planda değil. Ön plan Enes'in hesabı.
Doğru. Max'i daha fulllemeyek.
Yani 7 kas.
Aynen.
7 7 Pam'i 7 yapalım. Piper'ı 7 yapalım.
Tamam, Piper'ın aksesuar işime yarar.
Daryl'ı 7 yapalım.
Şu anlık bu kadar yeterli Mert.
Yetmez.
Mert altınım kalmadı.
M. Neyi basabilirsin ki?
Ben basmayacağım.
Ne?
Ben aksesuar ve yıldız gücü alacağım.
0 0 955.
Mert bir şey diyeceğim.
Heh.
Gizemli oranı video başlarında 26-12 değil miydi?
Hayır.
Öyleydi.
24'tü.
26 idi.
Sen de çıkınca düştü.
Doğru doğru.
Sen de çıktı hala. Şaşırmıyoruz.
Ne oldu oğlum? Bir böyle en başta sen de sen de yaptık.
Yani.
Ama oo, çok tuhaf. Bir maç daha Enes atsın.
İlk defa Sandy ile oynamayacağım.
Arkadaşlar yeni Enes'in
Daha önce Sandy ile oynamıştım.
Arkadaşlar şu an bu videoyu Enes'in telefonundan çekiyoruz. Enes'in yeni telefonunun şansına geldi galiba.
Yani.
Benim şans, telefon şansı saçma oldu ama arkamda bu var. Ama bir seviye.
Yani Mert ilk sıfır telefonum olduğu için aslında olabilir bu.
Of.
Şanslı biraz.
Al şu ultini. O bul noob noob. Salma kutuları. Tabi bul. Noob olsa da ulti atmaz işe. Aa, dedim noob.
Noob. Üstüne üstlük de beyin fakiri.
<laughs> Öldü Dynamike öldü. Arkadaşlar umarım güzel bir video çıkarmışızdır.
Yani çıkmış olması lazım.
O sen Jackie'yi takip edelim keşke. Gerçi her türlü rahat alırsın. Ulti at alacağım. Sana mı saklıyor hiç? Arkadaşlar gereksiz oynayışa sen diye artık bu hesaptan çıkabiliriz. Spike eksik. Amber eksik.
Evet.
Onları da Amber'i nasıl yapabiliriz onu bilmiyorum. Amber'i çıkarırız.
Evet. Nerede bu ya?
Arkadaşlar zaten bizim video hesabımız Enes'in hesabı. Ama ismini Moon RS yapmıyoruz. Enes Rice'da kalıyor tabii. Çünkü ona boşuna 60 elmas vermeyiz.
Yani. Biz öyle Lazali ve YBC gibi para babaları değiliz arkadaşlar.
Arkadaşlar YBC olsaydık şu an mesela da Moon RS olurdu ama. Evet. Sen de efsane ya.
Yani iyi karakter.
Şimdi Enes bunu yarına kadar 500'e çıkarır. Şöyle resmi Sandy kalsın bir süre. Herkes Sandy.
Evet.
Oha. Sandy, Sandy, Sandy.
Bu nasıl bir şanstır ya?
Öldüğün çıktı da Sandy var. Sandy.
Ah. Artık dayanacağım.
<laughs> Bu başkanlığı Enes'e de verebilirim. Nasıl olsa bir şey fark etmiyor. Her ikimizden biri.
Bana ver lan başkanlığı moruk.
Arkadaşlar sonra videoda Mortis. <laughs> Bu arada Brawl Pass'i de bitirdik arkadaşlar. Sonraki sezon Enes böyle hayvan gibi kasacak. Böyle bir video daha gelecek sonraki sezon.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.